Merhaba arkadaşlar, Part üç, Part üçe hoş geldiniz. Emircan en sonunda evini bitirdi on saat sonra. Ben de böyle e, kapıştım zombilerle filan. Tamam.
Kesin.
İlkten, ilkten texture pack'siz hali benim evim. Texture pack'siz iğrenç. Tabi iğrenç diyeceksiniz. Ama tabi biz texture pack'li olanı e, oy, oy isteyeceğiz. Texture pack'li olan da belki çok iyi. Tamam. Belki böyle texture pack'siz.
Benim hem teksür pekli hem teksür peksiz fark etmiyor.
Aynen belki de. Ha, belki fark ediyor.
Kanka şunu göster.
Belki texture pack'li. Emircan bir şey diyeceğim, bu ne?
Ne ne? Mal o elmanın şeyi. Ama elmaya hiç benzemiyor kanka, şey geçmiyor. <laughs> Tamam işte.
Tamam, Emircan'ın evi böyle. Ee, giriş, giriş.
İçeri gir kanka. Gel bir.
Belki giriş böyle.
Tanıtacağım amına kodum gel.
Küfür etme lan.
Gel. Bak. İçi böyle arkadaşlar, geniş. İçine döşeyin, istediğiniz istediğinizi yapın, dizayn edin. Orası hav havuz. Ee, şey işte yukarıya.
Tamam, bu kadar. Şimdi texture pack'lerle yapacağız. Bekleyin arkadaşlar. Videoyu dur dur ee, duraklatıp geliyor.
Yok da.
Devam edelim arkadaşlar yine. U u u çık u, u. Şimdi texture pack'li benim evim. Tövbe, küfür ettirecekler ya. Texture pack'li benim evim. Buradan giriş. Kapı filan. Emircan gelsene. Böyle gir böyle girişler var.
Ne okudum yani?
Sonra kapıya giriş. İçeri boş bıraktım. Tabi boş bıraktık çünkü. Böyle burası arka bahçe.
Tamam gel gel bak gel.
Burası ne?
Bak. Bak gel gel. Sizin Minecraft yap yaptığınız ilk hata şu.
Kırma.
Bekle bak göstereceğim. Kuvar bloğu bulsak bir dakika ya. Kuvar bloğu.
Kırdı kırdı yavaş.
Bir dakika. Şunları geri alsana azıcık. Amına koyayım Mert'in. Lan ne oluyor? Onları geri al kanka. Tamam. Bir dakika şimdi. Lan. Ha. Aa. Bu ne lan? Kuvar bloğun yerinde kum şey var. Kum var. Heh. Bak şunu şöyle yapacaksınız abi. Şimdi bir dakika.
Ya tamam bırak, bok ettin ya.
Bir dakika.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle texture pack'li benim evim. E şimdi tek tamam şimdi texture pack'li Emircan'ın evi.
Bak kanka bunu böyle yapacaksın işte.
Du du aynen.
Gördün mü ibine?
Du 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 du. Emircan'ın evine başlıyoruz. Kapı böyle yavşak gibi.
Evet giriş. Girişinde güzel. Aa kanka dur lan, yanlış yapmışım ben bunu.
Ya sikerim düzeltme bana ne? Sikerim kapını düzeltme şimdi.
<laughs>
İşte böyle giriliyor yavşak yavşak. <laughs> Buraları kum arkadaşlar. İşte böyle böyle yavşak yavşak. Sonra böyle yine yavşak çıkışılıyor, böyle bitti.
Havuzum var burada benim.
Olsun. Ben de yapacaktım, yapmam.
Kendim havuzum. Kendim.
Tamam arkadaşlar, şimdi e, oy vermek için e, yorumlara beni sevdiyseniz bir yapın, bir bir. Emircan'ı sevdiyseniz iki yapın. İkimiz de sevmediğiniz üç yapın.
Tabii ki iki. <laughs> İkiye bas ikiye.
Hayır tabii ki bir tabii. Bir yapın.
İkiye bas ama ikiye seçin ikiye.
Tövbe tövbe, hadi görüşürüz. Hadi be, e, abone olmayı unutmayın, hadi görüşürüz.
İkiye.